Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle monokrom bir çalışma yapacağız. Bir rengin kendisi ve o rengin tonlarını kullanarak sizlerle kalp şeklinde bir pırlanta çizimi yapacağız. Şimdi malzemeleri gösteriyorum ve daha sonra da çalışmaya başlayacağız. Öncelikle A4 kağıdını ortadan ikiye katlayarak başlıyoruz. Katladığımız A4 kağıdın üzerine yarım kalp resmi çiziyoruz ve dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Kestiğimiz kalbi 25'e 35 resim kağıdımızın tam ortasına denk gelecek şekilde yerleştirip dikkatli bir şekilde çiziyoruz. Kalbimize elmas görüntüsü kazandırabilmek için bir şablon kullanmamız gerekiyor. Kağıtta çizili olan şablonun üzerinde bazı kırmızı noktalar var. Bunlar birleşim yerlerini gösteriyor. Şimdi ben bu şablona bakarak aynı şekilde çizimi kendi kalbime yapmaya çalışacağım. İlk önce ortadan başlıyorum. Orta çizgiden başlayarak kenarlara doğru simetrik bir şekilde şablondaki bütün noktaları kağıdıma geçirmeye çalışacağım. Ortadaki ana üçgeni çizdikten sonra şimdi kenar noktaları işaretliyorum. Simetrik olarak karşı tarafa da aynı noktaları geçirdikten sonra çizgileri uygun yerlere doğru çizeceğim. Bu aşamada cetveli düzgün kullanmaya çalışın. Kalbimizin içindeki çizimi bitirdikten sonra pırlanta etkisini kuvvetlendirebilmek için, yani köşeli bir etki bırakabilmek için dışarıdaki noktaları cetvelle birleştiriyoruz.
Şimdi ise kalbimizi oluştururken çizdiğimiz yuvarlak hatlı çizim hariç cetvelle çizdiğimiz bütün çizgilerin üstünden siyah keçeli kalemle geçiyoruz. Altta kalan kurşun kalem izlerini de silgiyle temizliyoruz.
Boyamaya başlamadan önce sizinle bir önceki videoda anlattığım bir rengin tonları hakkında konuşmak istiyorum. Biz bu çalışmada monokrom bir çalışma yapıyoruz. Yani bir rengin tonlarıyla resim yapmaya çalışıyoruz. Bir rengin en basiti, en düşük haliyle en az 5 tane rengi, tonu vardır. 5 tane tonu vardır. Rengin kendisi, rengin en açığı, biraz koyusu, biraz koyusu ve çok koyusu şeklinde. Bizler çalışmamızı yaparken buradaki 5 rengi, 5 tonu birlikte kullanacağız ve aynı zamanda gradyan dediğimiz geçişleri kullanarak çalışmamızı yapmaya çalışacağız. Bunların nasıl yapıldığını öğrenebilmek için bir önceki videoyu seyretmenizi tavsiye ederim. Çalışmalarınızda bu egzersizi yaptıktan sonra başlamanızı tavsiye ederim. Boyamayı sulu boyayla yapacağım ve mavi rengi tercih ediyorum. Elmasımızdaki şu ortadaki üçgen, büyük üçgen hariç diğer taraflarda simetrik bir görüntü kazandırmak istiyorum. Simetrik, bir tarafın nasıl çizildiyse diğer tarafın da aynı şekilde çizilmesi ya da boyanması demektir. Ben bu tarafta hangi renkleri, hangi tonları kullanırsam karşı tarafta da aynı tonları kullanacağım. Sadece orta kısımdaki şu üçgende, ilk çizdiğimiz üçgende asimetrik bir boyama yapacağım. Bazı yerlerde sadece tonun kendisini, bazı yerlerde de gradyan dediğimiz geçişleri yapacağım. Bunların nasıl olacağı, nerede hangi tonun kullanılacağı, hangi gradyanın yapılacağı tamamen sizin kendi keyfinize kalmıştır.
Son olarak saf beyaz boyayla ve ince fırça yardımıyla keçeli kalemle çizdiğimiz çizgilerin üzerinden dikkatli bir şekilde geçmeye çalışıyoruz. Bu yaptığımız işlem elmas etkisine katkı sağlayacaktır. Çalışmamızı bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.